Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız hemen derse başlıyorum. Öncelikle çocuklar en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin etmeyi öğreneceğiz. Eğer bir önceki videoyu izlediysen, yani toplama işleminin sonucunu tahmin etme videosunu izlediysen buna oldukça aşinasın demektir. Ama eğer izlemediysen senin bunu çok daha dikkatli dinlemen lazım ya da bir önceki videoya dönerek önce o videoyu izlemen lazım. Ben hemen başlıyorum. Öncelikle burada bize verilen çıkarma işlemini normal bir şekilde çözelim. beşten dördü çıkartıyorum çocuklar. bir, dörtten biri çıkartıyorum. üç. Bu işlemin sonucu kaçmış çocuklar? otuz bir çıktı. Peki bu nasıl bir sonuç? Bu çocuklar gerçek bir sonuç. Neden gerçek bir sonuç çocuklar? Çünkü ben bana verilen sayıları tam olarak işleme sokarak bir çıkarma işlemi yaptım. Peki bana deseydi ki bu çıkarma işleminin tahmini sonucunu yazın, o zaman ne yapmam gerekirdi? Bu sayıları en yakın onluklarına yuvarlayarak çıkarma işlemi yapmam gerekirdi. Ne demeye çalışıyorum? Hemen öğrenelim. Şimdi bu kırk beşi en yakın onluğuna yuvarlıyorum çocuklar. kırk beşin en yakın onluğu kaçtır? ellidir değil mi? Yuvarladım. Daha sonra bu on dördü de en yakın onluğuna yuvarlayacağım. on dördü en yakın onluğuna yuvarlarsam kaç yapar? on yapar. Şimdi çocuklar elliden onu çıkartıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten bir çıktı dört. Cevap kaçmış? kırkmış. Peki bu nasıl bir sonuç? İşte çocuklar bu tahmini sonuç diyeceğim. Yani ben ne yaptım tahmini sonucu bulurken? Sayıları en yakın onluklarına yuvarladım ve çıkarma işlemi yaptım. İleride çocuklar bunu zihinden yapmayı öğreneceksiniz ve tahmini sonucu zihinden bulacaksınız. O zaman bu konu sizin hayatınızı kolaylaştırmaya başlayacak. Bunu pekiştirmek için devam ediyorum. Aşağıda verilen işlemleri yapalım. Burada çocuklar gerçek sonuç ve tahmini sonucu yazacağız ve aralarındaki farkı incelemeye çalışacağız. Başlıyorum. Şimdi gerçek sonuçla başlıyorum. yediden dört çıkartıyorum. üç kalır. yediden iki çıkartıyorum. beş kalır. yetmiş yediden yirmi dört çıkartırsam çocuklar elli üç sonucunu buluyormuşum. Bu nasıl bir sonuç? Gerçek bir sonuç değil mi? Peki tahmini sonucunu nasıl bulacağım? yetmiş yediyi en yakın onluğuna yuvarlıyorum. Kaç yapar? seksen yapar. Peki sonra yirmi dördü de en yakın onluğuna yuvarlıyorum. Kaç yapar çocuklar?
yirmi yapar ve bu çıkarma işlemini yapıyorum. sıfırdan sıfır çıkarttım sıfır, sekizden iki çıkarttım altı. Bu işlemin, yani yetmiş yediden yirmi dört çıkartma işleminin tahmini sonucu kaçmış çocuklar? altmışmış. Eğer buraya kadar işlediğim dersten herhangi bir şey anlamadıysan muhtemelen onluğa yuvarlama konusunu bilmiyorsundur. Hemen git kanala en yakın onluğa yuvarlama konusunu öğren. Yani benim böyle bir videom var. O videoyu izle. Daha sonra bu konuya devam et. Ben derse devam ediyorum şimdi. seksen birden on üç çıkartıyorum. Çocuklar bunun önce gerçek sonucunu bulacağım. birden üç çıkartıyorum. Kaç kalır? Uyanıklar hemen söyledi. birden üç çıkmaz. Gittim komşuya bir tane onluk aldım. Burada yedi kaldı. Burası on bir oldu. on birden üç çıkartıyorum. sekiz. yediden bir çıkartıyorum. altı. Bu işlemin gerçek sonucu kaçmış? altmış sekizmiş çocuklar. Peki tahmini sonucu kaç? seksen biri en yakın onluğuna yuvarlıyorum değil mi? Yuvarladım seksen. on üçü en yakın onluğuna yuvarlıyorum. on yapar ve bunları çıkartıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden bir çıktı yedi. Bu işlemin tahmini sonucu kaçmış? yetmişmiş çocuklar. Bunu pekiştirmeye devam ediyorum. Bu sayfada önce tahmini sonucu bulacağız. Sonra gerçek sonucu bulacağız. Başlıyorum. elli ikinin tahmini sonucunu bulmak için, yani bu işlemin tahmini sonucunu bulmak için ne yapmam gerekiyordu? En yakın onluğa yuvarlamam gerekiyordu. elli ikinin en yakın onluğu kaçtır? ellidir diyeceğim. otuz altının en yakın onluğu kaçtır? kırktır değil mi çocuklar? Şimdi elliden kırkı çıkartıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten dört çıktı bir kalır. elli ikiden otuz altı çıkartmanın tahmini sonucu kaçmış? onmuş çocuklar. Peki gerçek sonucu kaç? ikiden altı çıkartıyorum. Çıkmadığını biliyorsun. Buradan bir onluk aldım. Burası dört oldu. Burası on iki oldu. on ikiden altı çıkartırsam altı, dörtten üç çıkartırsam bir kalır ve gerçek sonucum on altıymış çocuklar. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. kırk beşten yirmi bir çıkartacağım. Önce tahmini sonucunu buluyorum. kırk beşin en yakın onluğu kaçtır çocuklar? ellidir değil mi? Buraya yazdım. yirmi birin en yakın onluğu kaçtır? yirmidir. Onu da buraya yazıyorum. elliden yirmi çıkartacağım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten iki çıktı üç kalır. kırk beş eksi yirmi bir işleminin tahmini sonucu kaçmış? otuzmuş. Peki gerçek sonucu kaç? Onu da bulalım. beşten bir çıktı dört kalır. dörtten iki çıktı iki kalır. Gerçek sonucu ise yirmi dörtmüş çocuklar. Şimdi bir sayfayla bunu da pekiştirelim iyice ve bu konuyu bitirelim çocuklar.
Aşağıda verilen işlemlerin tahmini sonuçlarını en yakın onluğa yuvarlayarak bulalım. Ne yapmam isteniyor? Tahmini sonuçlarını bulmam isteniyor. Dolayısıyla uzun uzun bunları alt alta yazarak işlem yapmayacağım. Hemen hızlıca yapacağım burayı. Bak otuz beşten yirmi dört çıkart demiş. O zaman bunları tahmini sonuç bulduğum için en yakın onluklarına hızlı hızlı yuvarlıyorum. otuz beş kırka yuvarlanır. kırk eksi yirmi dört çocuklar kaça yuvarlanır? yirmiye yuvarlanır. kırk eksi yirmi de yirmi yapar diyeceğim. Hemen devam ediyorum. kırk altı eksi yirmi yedi. En yakın onluklarına yuvarlayalım. kırk altı elliye yuvarlanır. yirmi yedi ise otuza yuvarlanır değil mi? elli eksi otuz eşittir yirmi olacak çocuklar. Devam ediyorum alttakiyle. altmış ikiden on beş çıkartıyorum. altmış ikinin en yakın onluğu altmıştır. on beşin en yakın onluğu yirmidir çocuklar. altmıştan yirmiyi çıkartırsam kırk çıkar cevabım. Bunların hepsi tahmini sonuç değil mi? Neden? Yuvarlama yaparak buluyorum. Devam ediyorum. elli yediden otuz üç çıkartacağım. elli yedinin en yakın onluğu kaçtır? altmıştır çocuklar. otuz üçün en yakın onluğu kaçtır? otuzdur. altmıştan otuz çıkartırsam otuz kalır diyeceğim. Devam ediyorum. doksan ikiden yirmi beş çıkarmışım. doksan ikinin en yakın onluğu kaçtır? doksandır. O zaman yirmi beşin en yakın onluğu kaçtır? yirmidir çocuklar. Şu an bazı uyanıklar öğretmenim hata yaptınız, hata yaptınız diyorlar. İşte onlar bu konuyu öğrenmişler çocuklar. Evet hata yaptım. yirmi beşin en yakın onluğu yirmi değil otuzdu değil mi çocuklar? Neden? beş ve beşin üstü üst onluğa yuvarlanıyor. O zaman doksan eksi otuz demem gerekiyordu. Bunu fark eden öğrencileri tebrik ediyorum. doksandan otuz çıkartıyorum. altmış kalır diyeceğim çocuklar. Ve bunlar bu işlemlerin tahmini sonuçlarıydı. Şimdi sizlerle bu konuyla ilgili ne sorulabilir, ne gibi sorular karşımıza çıkabilir, bunlara dair birkaç tane örnek çözelim. Bir tavuk kümesteki seksen altı yemin yirmi yedi tanesini Haziran ayında yemiştir. Bu kümeste yaklaşık olarak kaç tane yem kaldığını en yakın onluğa yuvarlayarak bulalım. Şimdi çocuklar her zaman tahmini sonucunu bulun demez. Neyi söyler? Yaklaşık olarak gibi bir kalıp kullanır. Bu yaklaşık olarak kalıbı tahmini sonucu ifade etmek için kullanılır çocuklar. Buna dikkat edelim. Şimdi bulalım. seksen altı yemin yirmi yedi tanesini Haziran ayında yemiş. Yani ne yapmış? seksen altıdan yirmi yediyi azaltmamı istemiş değil mi? Peki benden neyi istemiş? Yaklaşık olarak kaç tane yem kaldığını bul demiş. Nasıl bulacakmışım? En yakın onluğa yuvarlayarak. Hemen yapıyorum çocuklar bu soruyu. seksen altıyı en yakın onluğuna yuvarlarsam kaç yapar? doksan yapar değil mi?
yirmi yediyi en yakın onluğuna yuvarlarsam kaç yapar? otuz yapar. O zaman doksandan otuzu çıkartıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, dokuzdan üç çıktı altı. Bu işlemin tahmini sonucu kaçmış çocuklar? altmışmış. Yani yaklaşık olarak altmış tane yem kalmış diyeceğim ve bir sonraki soruyla devam ediyorum. Yukarıda verilen sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmini sonuç bulunacaktır. Buna göre tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Çocuklar, size en çok sorulacak sorulardan bir tanesi bu. Tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark. Yani iki sonucu birbiriyle karşılaştırmanızı isteyecekler. Başlıyorum bu soruya. altmış dörtten yirmi beşi çıkarmam istenmiş. Önce gerçek sonucu bulalım. Bunları yan yana yaparken genelde işlem hatası yapıyorsunuz. O yüzden ne yapın? Bunları alt alta yazın. altmış dörtten yirmi beş çıkartalım. dörtten beş çıkarttım. bir kalır değil mi? Hayır, kalmaz. Hemen uyan buraya. dörtten beş çıkmaz. Ne yapıyorum? Komşuya gittim. Buradan bir tane onluk aldım. Burası oldu beş. Burası da on dört oldu. on dörtten beş çıkarırsam dokuz. beşten iki çıkarırsam üç. Bu işlemin gerçek sonucu kaçmış çocuklar? otuz dokuzmuş. Buraya gerçek sonuç diye yazıyorum. Kafamız karışmasın. Şimdi neyi bulmam gerekiyor? Tahmini sonucunu bulmam gerekiyor. Bunun için de en yakın onluğa yuvarlayacağım. altmış dördü en yakın onluğuna yuvarlarsam altmış yapar. yirmi beşi en yakın onluğuna yuvarlarsam otuz yapar değil mi? altmıştan otuzu çıkartıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. altıdan üç çıktı üç kalır çocuklar. otuz neydi çocuklar şu an? Tahmini sonuçtu değil mi? Tahmini sonuç. Peki ne istemişti soru benden? Tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır diye sormuştu. O zaman ne yapıyorum? otuz dokuzdan otuzu çıkartarak aradaki farkı buluyorum çocuklar. otuz dokuzdan otuz çıkartırsam dokuz kalır değil mi? O zaman cevabım neymiş? dokuzmuş diyeceğim ve süper soruya geçiyorum. Süper soruyla birlikte derse veda ediyoruz çocuklar. Süpermen para kazanmak için otoparkta çalışmaya başlıyor. Otoparka ilk gün doksan üç araç giriyor ve otuz altı araç çıkıyor. Buna göre ilk gün otoparkta kalan yaklaşık kaç araç vardır? Neyi sormuş bize yine? Yaklaşık kaç araç vardır diye sormuş. Yani bizden tahmin yapmamızı istiyor değil mi? O zaman tahmin yapıyorsak ne yapacaktık? En yakın onluğa yuvarlayacaktık. Çocuklar doksan üç araç girmiş içeriye. Yani otoparkta doksan üç araç varmış ve otuz altı tane araç çıkmış.
Bizden neyi istemiş? Otoparkta kalan araçları, yani bu bir çıkarma işlemi. Şimdi yaklaşık olarak kaç tane diye sorduğu için hemen en yakın onluklarına yuvarlıyorum. doksan üçü en yakın onluğuna yuvarlarsam doksan yapar. otuz altıyı en yakın onluğuna yuvarlarsam kırk yapar. doksandan kırk çıkartırsam sıfırdan sıfır çıktı sıfır, dokuzdan dört çıktı beş. Yani çocuklar otoparkta kalan yaklaşık elli araç varmış. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.